Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi beş Ağustos ayına özel İkizler Burcu niyetine aylık tarot açılımı yapacağız. Ağustos ayında sizi neler bekliyor diye bakacağız. Aklınızdaki birçok soruya cevap bulmaya çalışacağız. Başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve hislerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Öncelikle kartlarımızın enerjilerini dağıtıp kart dizilimiyle birlikte Ağustos ayında neler olacağını yorumlayalım. Güzel enerjilerinizi göndermeyi ihmal etmeyin. Kartlarıma da odaklanmanızı istiyorum. Evet, başlıyoruz. Küheylan, hüküm, sebat ve şeytan kartı. Kılıçların yedilisi ve güneş kartı. Şimdi sizi zihniniz, e, zihninde taşıyan e, biri var diyebilirim arkadaşlar. Sanki sizinle arasında görünmeyen bir bağ oluşmuş. İçinde sizi çok farklı bir yere koymuş. E, sözlerle anlatılmasa da hissediliyor bu bağ. Bu bağ. E, siz onun için sıradan biri değilsiniz. Sanki geçmişten gelen bir tanışıklık söz konusu e, ve sağlam ayakları yere basan e, yakışıklı, hoş biri diyebilirim. E, bu kişinin bir dönüşü, bir gelişi ve bir barışma söz konusu. Aynı zamanda maddi anlamda yaşadığınız sıkışıklıklar da artık sona eriyor. Bir dönem çok zor, zorlanmış görünüyorsunuz burada. Belki ayakta kalmak için çok mücadele etmişsiniz. Ama şimdi öyle bir denge yakalıyorsunuz ki bu sadece anlık değil, böyle kalıcı bir rahatlık olacak gibi e, görünüyor. Hayatınızda düzenli bir kazanç akışı girebilir. Bu size e, uzun vadeli güven hissi verecek. Yani artık e, bugünü kurtarayım demeyeceksiniz, yarınım da sağlam diyeceksiniz. Ee, uzun zamandır e, üzerine titrediğiniz bir dileğiniz var. Kalbinizde tuttuğunuz, defalarca niyet ettiğiniz bir şey ve şimdi bu niyet meyvesini vermeye hazırlanıyor. Evet, beklediğiniz o güzel gelişme geliyor. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey var burada. Bu sevincinizi herkesle paylaşmayın. Bazen anlatmak yerine içten yaşamak daha hayırlı olur. Çünkü herkes sizin sevincinize aynı temiz kalple bakmaz. Enerjinizi e, pozitif, enerjisini pozitif hissettiğiniz insanlara açılabilirsiniz. Göz değmesi, e, nazar e, bu ay içerisinde sizi bulabilir. Bence bu konuda dikkat etmelisiniz. İş ve kariyer alanında yeni bir kapı açılıyor sizin için. Yani önünüze pat diye düşebilir bir anda. Ve kartlar diyor ki e, verdiklerinin karşılığını alma zamanı. Emek verdiyseniz karşılığını fazlasıyla alacaksınız bu ay. Belki bir yükseliş, belki bir kutlama, belki de e, kendi yolunuzda, kendi işinizde bir başarı. Bu süreç sorumluluklarınızı layığıyla taşıdığınızı e, evrene gösterecek diyebilirim. Bir de enerjisi yüksek tarot kartlarımızdan destek alarak açılıma ve yorumlara devam edelim.
Evet arkadaşlar, eğitimle ya da işle ilgili bir yolculuk görünmekte. Belki başka bir şehre ya da başka bir ülkeye geçici veya kalıcı bir geçiş söz konusu. Gittiğiniz yerde, e, gittiğiniz yer size başarı getirebilir ya da başarıyı alıp eskiye dönme kararı alabilirsiniz. Nerede olursanız olun bu adım sizi büyütecek veya gidip bir şeyler öğrenip başarılı olup öğrendiklerinizi normalde bulunduğunuz yerde paylaşıp geliştirebilirsiniz ve burada başarılı olabilirsiniz. Şimdi hayatınızda uzun zamandır devam eden bir e, süreç tamamlanmak üzere. Belki bir şehir veya bir e, ülkede e, eğitim aldınız ya da e, bir yerde görev yaptınız. Artık o sayfa kapanıyor diyebilirim. Bu e, ama bu kapanış öyle kolaydan değil. Yani emekle, başarıyla, alnınızın akıyla gerçekleşiyor. Hakkını verdiğiniz bir dönemin sonuna geliyorsunuz ve iç huzurunuzla kapanıyor. Olay her neyse. Şimdi kartlarım diyor ki e, böyle sizi uzaktan gözleyen, e, gözetleyen biri var. Belki bir zamanlar duygusal bağ kurduğunuz biri hala sizden bir adım bekliyor. Ama siz o kadar başka gündemlerdesiniz ki farkında bile değilsiniz. Beklentileri karşılıksız kalabilir. Yani bu ay içerisinde özellikle sizden bunu bekliyor ama karşılıksız kalma ihtimali yüksek. Belki o kişi hala sizin bir mesaj atmanızı umuyor. Ama görünen e, o ki bu defa o adımı kendisinin atması gerekecek. Çünkü sizde bir şeyler e, bitmiş gibi görünüyor. Kartlar aynı zamanda önemli bir uyarı veriyor. Ağustos ayında özel hayatınızı ya da başarılarınızı herkese anlatmamız gerektiğini tekrar bu kartlarımda gösteriyor. Bir önceki kartlarım da aynısını söylemişti ve tekrar karşımıza çıktı. Bunu söylemek zorundayız. Nazar her zamankinden daha yakın duruyor size. Yakınınızda dost gibi görünen ama aslında enerjisi düşük, içten içe kıskanç olan kişiler olabilir. Bu kişilerin size zarar verebileceğini, e, arkanızdan dedikodu yapabileceğini böyle yavaştan yavaştan hissetmeye başlayacaksınız. Bu ay e, lütfen kimseyle e, çok fazla bir şeylerinizi paylaşmayın veya paylaştığınız kişilere dikkat edin ve seçici olun. Birkaç önce başlatmış olduğunuz bir girişim artık sonuçlanabilir. Ağustos ayında önemli bir imza atabilirsiniz. Beklediğiniz bir para gelebilir. E, bu gelişme aynı anlamda e, kalıcı bir rahatlama e, söz konusu olarak gündeminize oturabilir.
Ve kartlarımızın e, son mesajına bakalım. Yeni, yeni birinin veya geçmişte e, geçmişten kalbinizde olan birinin gelmesini istiyor olabilirsiniz. Yani hayatınızda kimlerin olmasını istiyorsanız niyetlerinizi iyi tartarak karar verin. Size huzur veren, kalbi temiz, e, sözü doğru insanlarla devam edin. Ağustos ayında şans sizden yana diyebilirim. Geri dönüşler olabilir veya siz birilerinin geri dönmesini istiyor olabilirsiniz. Dileğiniz, isteğiniz, niyetiniz her neyse Joker kartıyla beraber bu gerçekleşecek ve yeni bir başlangıç, başlangıç yapacaksınız. Önceki e, burçların açılımlarında böyle bir şey yapmadım ama e, konuşma kartlarımdan aklınızdaki kişiyle birlikte bir konuşma gerçekleştirelim. Yani kalbinizde adım atmasını istediğiniz kişi Ağustos ayında size ne söyleyecek <laughs> derken kartlarımdan biri zaten kendini ortaya attı. Şey diyecektim, e, aklımdaki kişi bana bu ay ne söyleyeceksin, benimle ilgili ne düşünüyorsun, bana e, adım atacak mısın diye bir şey söyleyecektim ve bana söylediği şey benim hayalimsin. Seni çok istiyorum, e, seni çok özlüyorum, sana adım atmak istiyorum. Tabii ki de sen benim istediğim birisin ve seni kimseyle kıyaslamayacağımı, seni kimsenin yerine, yani kimseyi senin yerine koyamayacağımı anladım. Ve bu ay size adım atma durumu çok yüksek görünüyor. Kalbinizden geçen her güzel niyetin önündeki engeller inşallah kalkar. Bugünkü açılımımızın da sonuna geldik arkadaşlar. Kartlar söylediklerini fısıldadı. Biz de gönlümüzle dinledik. Eğer sizin de içinizden geçenlerle örtüşüyorsa aşağıya bir yorum bırakmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.